Bak bunu hizaya aldın.
Evet.
Bak bunu hizaya aldın, bunun hizasını. İğne bir buradan alacak, bir boş alacak.
Bir dış İşte ben onu
Bak. Şuna şu çizgi var ya. Şu çizgi.
Ha, aha.
Şu çizgi bunun hizasında olacak.
Tamam.
Bak.
Evet.
Mesela o bürgünün kenarlarına.
Hı, ben de.
Ha, incesini yapacaksın. Ufan. Şu. Birinci.
Hı hı.
Devam edin. Az önce geldi ya bayan, bilmiyor makineye. Şöyle yap, böyle yap. Onlar çalıştıkça ben zevk alıyorum. Onlar öğrettikçe zevk alıyorum. İşi bildiğinden sonra zor olmaz. İşi bildin mi o kendinden akar. Ben kendimi görmedikçe, kendimi ellemedikçe içim rahat etmez. Kendim elleyeceğim, çıra mıra ben kabul etmem. En yaşlısını Buldur'da buldum. 200 senelik.
200 senelik.
Bir Almancı getirdi. Memleketinden getirmiş. Almanya'dan getirmiş. Bir sene önceden beni söyledi. Bunu yapar mıyız dedi. Bu eksikler var dedi. Getir dedim ben, buluruz parça buluruz yaparız dedim ben. Al o kayışta ulu olmaz.
Parça kırınca usta da gelince bugün buraya biraz önce buraya geldim gördüm hemen gittim aldım geldim bir bakım yaptıralım dedik. Evde sökük, yırtık, ev işi, nakış işlerini yapıyor hanım da evde bulunmasına fayda görüyoruz. Yani onun için arızalı durmasını istemedik.
İşte böyle belli bir yer olsa ben öteberi çevir.
Boş boşuna çevire dur.
Ha.
İnşallah bundan sonra
Bak bundan al onu.
Evlendiniz siz.
93.
93'ten beri bu makine sağlam.
Aynen böyle. Tamam.
O ovarlar çok güzel oldu ya.
Evet.
Ağır ağır yapacaksın bunu.
Hı hı.
Tamam.